Kendimi sana anlatayım mı bilmiyorum. Bu anlatma ihtiyacı bir aciziyet mi onu da bilmiyorum. Sorsan anlatırdım sana kendimi. Günler ve gecelerce. Söylenmedik sırrım kalmazdı. Bil isterdim. Gör isterdim gerçek beni. Anlatsan kendini dinlerdim. Bir peri masalı dinler gibi. Dünya dururdu cümlelerinde. Koca kainatta bir sen olurdun, bir de senin ekseninde dönen ben. Her zerrem sen olurdun, her anım sen. Çok uzun bir yoldan geldim sana. Bir çay koy, ört üstümü. Ne kadar korkun varsa silinip gitsin. Huzur dolsun yüreğime. Nazımı çek, sev beni. Aşk ol, anne ol, baba ol, sırdaş ol ruhuma isterdim. Kaçırma bakışlarını. Ben sende kaybolayım. Kimse bizi ayrı düşünemez olsun isterdim. Bak bana, niyetim yok uslanmaya. Geç değil hala. Var mısın yoldaşım olmaya?
Bextî derewaneke emrê min çû bereş qate yara xayin tij min bîr neke. Emrê min çû bereş qate yara bêbext tij min bîr neke. Evîn, evîn, evîn zor e. Birîn, birîn, birîn kûr e. Girîn, girîn, girîn zor e. Qîrîn û gazî hewar zor e. Evîn zor e.
Sorsan anlatırdım sana kendimi. Günler ve gecelerce. Sana olan hasretimi, sana olan özlemimi, sana olan sevgimi anlatırdım. Sormadın, bilmedin, görmedin beni.
Qirin dikim li van çiyan, eşqa min û te qediya. Girin dikim ji wan zendiya, hesreta min û te qediya. Destê te ji destê min kirin, te girtin dane kotiya. Destê te ji destê min kirin, te girtin dane kotiya. Evin, evin, evin zor e. Birîn, birîn, birîn kûr e. Girin, girin, girin zor e. Qîrîn û gazî hewar zor e. Evin zor e.
Diğerleri gibi beni de mi ardında bıraktın? Beni de mi unuttun artık?
Dewet bike dilê xweşake, bernekî rûnê porê Xweşeke Xweda sebrekî bide dilê min piştî te ji dinyayê çapke. Rabbî sebrekî bide dilê min piştî te ji dinyayê çapke. Evîn, evîn, evîn zor e. Birîn, birîn, birîn kûr e. Girîn, girîn, girîn zor e. Qîrîn û gazî hewar zor e.